Bak oğlum, ben domuz gribine neyim inanmam. Bunlar hep laf. Başbakan hanımıyla dış ülkelerde geziyor. Abdullah Gül hanımıyla dış ülkelerde geziyor. İç İşleri Bakanı, Dışişleri Bakanı. Hepsi dışarılarda geziyor. Onlara gelmiyor bu domuz gribi de evde oturduğumuz yerde bizim gibi garipleri nereden bulacak? Herkes açlıktan ölüyor. Kalp yetmezliğinden ölene domuz gribi diyorlar. Açlıktan ölene domuz gribi diyorlar. Bakımsızlıktan ölene domuz gribi. Ben neyle bakayım? üç yüz milyon maaşına ben ne alayım da neyle bakayım? Gıdalı gıdalı yineceğimiş. Tepelerden P K K'ları indirdiler. Güzelim askerlerimizi şehit ettiler. Ne yaptılar? Onu örtbas etmek için attılar ortaya bir domuz gribi lafı. Önce eğer domuz gribi inşallah varsa da kurban olduğum Allah'ın meclise girsin. O mecliste bütün mikropları öldürsün. O domuz gribi. Hepsi onar milyar para alıyor da aldığımız üç yüz milyona bana mı gelecek domuz gribi? Tabi orada yesinler, rahatça otursunlar da. Benim gözümün önünde Abdullah Gül'ün karısı, Tayyip Erdoğan'la karısı, Ali Babacan, Dışişleri Bakanı, İçişleri Bakanı, zenginlerin bebeleri hepsi aşı olsun. Bence onlar getiriyor bu domuz gribini. Kim gidiyor dış ülkelere? Niye bizim bu e, Türkiye'mizde olmuyor ilaçlar da Amerika'dan geliyor? Milleti mahvedecek, milleti felç edecek, milletin kıran girecek. Ondan sonra ne olacak? Domuz gribi. Domuz gribi neyim değil başbakanım. Biz açlıktan hastayız. Hepimiz ne bebelerimizin işi var, ne emeklilerimize zam var. Hiçbir nokta nokta zamına eğer idare ediyorsan buyur bu aylık senin olsun. Nasıl geçim edeceksin sen git. Sen orada oturup da rahatça yiyip de inneyi bana vurdur. Gıdayı bana aldır. Sen ne yapacaksın başbakanım? Hiç olmasa bir gıdalı gıdalı da yiyelim. Pazara bile gidemiyoruz. Bahçemiz var ufacık bir. Yazın yaşını, kışın kurusunu yiyeceğiz diye. Vallahi mahvolduk. Bizim babalı günahımızı öbür dünyada nasıl çekecek? Oturuyorsun haktan, hukuktan konuşuyorsun. Ölsüz garip yetimlerin hakkını sen nerede koyacaksın? Ölsüzler, yetimler üç yüz milyon maaş alıyor. Milletvekilleri on beş milyar maaş alıyor. Bir elini vicdanına koy. Eğer o yattığın yastıkta rahatça uyuyabiliyorsan, vicdanın rahatsa ben de burada rahatım. Hadi iyi günler. Dağdaki P K K'ları bile ne güzel karşıladın başbakanım. Bizim şehit analarımızı o askerlere, polislere dövdürüyor. O polisler isteyerek dövmüyor ki. O da senin emrinle dövüyor. Onlar şehit anneleri. Onlar yüreğe yaralı anneler. Onlara yazık değil mi? Her birine vurdun vurdun soktun.
Ötekini de iki tane barnağını gösteri gösteri hep pisini davulla zurnayla karşılasın. Sana yazıklar olsun başbakanım. Sana hiç yakıştıramadım. Sana verdiğim oylara köpek gibi pişmanım. Yazıklar olsun başbakan. Abdullah Gül bizim kapının önünden geçerken şöyle ciğerlerimizi koyuracak gibi seviyorduk. O adam başa gelirse garip babası, ölsüz babası, yetim babası diyorduk. Ona da yazıklar olsun. Hanımlarınızı yanınıza alıyorsunuz. Tin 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 tin. Nerede gezilecek yeri iyi biliyorsunuz. Nerede yenilecek iyi biliyorsunuz. Size gelmiyor bu domuz gribi de. Bizi evde nerede bulacak açlığına? Biz ne yiyoruz da domuz gribine yakalanacağız?